Benim ismim Kübra Ünsaç. Anadolu Hat, Yandalı minyatür ve tezhip sanatçısıyım. 14 yıldır hocalık yapıyorum. Ama başlama serüvenim Kütahya'da başladım. Vefa borcu için geldim Kütahya'ya. Kütahya benim için çok özel, tılsımlı bir yerdir. Evliyasıyla, kültürüyle, sanatıyla çok özel bir şehirdir. Ve Kütahya'da da bu sanata başlamama sebep olan bir hocamız vardı. Benim gönül dostumdu, gönül hocamdı. Baş hoca olarak kabul ediyorum Atatürk'ten sonra. Ve bir rahatsızlığım vardı benim. Sanat her şeye şifadır demişlerdi. Hele ki tezhip tamamen içten, felsefi boyutu var diye buyurmuşlardı. Ben o zamana kadar tezhibin ne olduğunu bilmezdim. Evet, işin içine girdim ki öyleymiş. Günde en az 3 saat, 26 yıl geçmiş. Bugün vefa borcumu ödemek için geldim. Üniversitemizin rektörü, Güzel Sanatlar Fakültesi rektörü inanılmaz sanata önem veriyor, kültüre önem veriyor. Başlı başına donanımlı bir üniversite. Çok duygulandım, çok etkilendim. Dekanımız yine aynı şekilde Levent Bey veya diğer hocalarımız, her birine ayrı ayrı da teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Kütahya'mız daim yaşasın. Sergimizi 21 Aralık'ta açtık. 31 Aralık'a kadar devam edecek. Sanatseverleri de bekliyoruz. Sağ olsun ilgililer, alakalılar, hocalarımız öğrencilerini alıp gelip gösteriyorlar. Çok etkilendim. Yani burada bu kadar olduğunu bilmiyordum ama çok ilgili ve donanımlı halk var, onu fark ettim. Bunların her biri benim iç sesimin dile gelmesidir. Sanatın felsefi boyutunu anlatır tezhip. Tezhip de hiç öteki olmadığı için de anlık gelişiyor ve benim işlerimde mutlaka bir tılsım vardır. Bir işim var, benim şansım diye adını koymuştum. Onu göstermek isterim. Eğer şöyle Topkapı Sarayı'nın bizim bir çalışmamız vardı. Bir objesini herkes kendi alanında yapacaktı. Bana bir soba düşmüştü. Kutsal emanetlerin olduğu yerdeymiş bu. Ben de kutsal emanetlerin yerini göreyim, inceleyeyim. Bana ne feyiz verirse ona göre yapacaktım. Ama gittiğimde müze müdürümüz Esra Hocam, o zamanlar Esra'ydı. Bana dedi ki kapalı bu, yılda bir açılıyor burası dedi. İçeriği hiç kimse göremez ve girilmiyor dedi. Ancak valilikten yazı alacaksınız, gelecek öyle yapacaksınız dedi. O da uzun süre olacaktı diye. Peki neresi dedim, dıştan böyle çekiyorsunuz. İçeriye akşam ezanlarıydı. Çok etkilendim ben ondan.
Telefonumun ekranına, kadraja bir resim çıktı. Yukarıdan ışık varmış meğersem. Aşağıya vururken o ne geldiyse önüme onu yaptım. Karşımda Fetih Suresinin olduğu alan çıktı. Hat olarak ve diğer açıları da boyut olmadığı için daralttım. Ve mevcut rokoko, barok denilen bu sanat da bizim tezhibin bir parçasıdır, bize aittir. Ama çok güzel Avrupa bunu değerlendirmiştir. Biz de bunu değerlendiremedik. Bu da benim bir üzüntümdür ve ona da önem veririm. Onun üzerinde kendime göre tasarlayıp bu eserimi yapmıştım. Adına da Benim Şansım koydum. Benim için çok etkili bir eserdi. Burçlarla ilgili gelince bu Boğaziçi Zirvesi biliriz bizim. Bu sene 12.ydi ama ben 10.'da katılmam gerekiyordu. Orada da pandemi geldi ve yapamamış olduk. Ama ben hem sanatımı dünyaya tanıtmak hem de herkesin kendinde bir şey bulabileceği bir şey seçmem, konu seçmem gerekiyordu. Burçları yaptım. Burçlarda da bir tılsım vardır. Yani ciddi bir felsefesi, işte matematik hesabı olduğu için bu biraz hattan beslendik. Biraz tezhipten, minyatürden derken, minyatür de biliyorsunuz şifredir asıl amacı, başlangıcı. Dolayısıyla da ben onu burçları özel olarak tasarladım. Bayanları vurgulamak istedim, dünyanın temsilidir diye. Her burcun kendine ait bir özelliği vardır. Onu yaptım. Orada esas vurgulamak istediğim şuydu. Hepimiz aynı, diyelim ki Boğa burcuyuz. Aynı gün, aynı saat, aynı dakikada doğsak da Yaradan bir yarattığını bir daha yaratmadığı için kişiye ait bir tılsım vardır. Onun için de peçe koydum yüzlerine ve de karakterlerini anlatmak için. Tabii pandemi oldu, sanki özel bir şey yapmışım gibi oldu ama aslında ben başka nedenle yapmıştım onu. Oradan bir de ne kadar bireysel olsak da birbirimizle beslenip birbirimize bir halka şeklinde dönüyoruz. Bir gözle de yönetiliyoruz demek istedim. Ebru'yu da çok severim. Sanatken severim. Bu benim çok sevdiğim bir yazı. Sen bana bir şey göster oradan.
Yeteneğini göster.
Sen yeteneğini göster.
Tam buradan geldiğinde nasıl?